Selamlar bilardo sevenler. Evet, yeni bir videoyla birlikteyiz arkadaşlar. Geçtiğimiz gün bir çekiliş yapmıştık. Hemen şurada yanında görüyorsunuz. O çekiliş sonucu arkadaşlar Emirhan Ateş adına çıktı. yirmi üç kişiden onun adına çıktı. Arkadaşlar çekilişimiz son hız devam etmekte. Hesabımızı aldığımızda şu an üç yüz kırk altı ya pardon üç yüz kırk altı demişiz. Hesabımızı aldığımızda toplam tam tamına dört milyon para vardı. Ve şu an onu büyük işlemi taşıdık. dört milyondan tuttuk. üç yüz kırk altı milyona kadar çıkarttık. Ama bu kolay olmuyor. Niye derseniz birazdan anlayacaksınız. Şimdi abi girelim. Berlin yok. Hiçbir masa yok. Yani hep kilitli arkadaşlar. Bu beni biraz olsun zorladı. Bak abi iki milyon açık. Buralarda iyi, en azından beş milyona kadar yükselmiş. Buralar açık değil, oralar açık değil. Yani bu zorladı. Bu hesabı aşağı yukarı beş yüz milyon yaptığım zaman bırakacağım. Abi şimdi gelelim kulübümüze. Şuradan kulübe geçelim. Kulübümüze tıklayalım. Kulüp ödülümüz şurada yazılanlar olduğu gibi arkadaşlar şu an iki yüz elli milyonlukta yarışıyoruz. İkinci sıradayız. Aramızda da altı buçuk B fark var. Aslında fark yapılmaya yapılır. Yani birinciliği de alabiliriz de abi. Yani oynamamız gerekiyor, tamam mı lan? Şimdi kulübümüzün içerisine girelim. Kulüpteki kişiler abi şu Türk bayrağı olanlar, Azerbaycan olanlar, Bulgaristan göçmenleri falan olanlar hepsini kulübe aldım, Almanya falan olanları. Rahat bir otuz kişi şu an canlı yayından katılanlardan kulüp içinden arkadaşlar. Abi şimdi sizlerin kulübe katılabilmesi için bu videoya like yorum yapın arkadaşlar. Sizlerin abi şimdi her akşam canlı yayın yapıyoruz. Yani gücümüzün yettiği yere kadar canlı yayın yapıyoruz. O canlı yayınlarda para kasmacalar yapıyoruz. Abi ben bu hesabı beş yüz M'e tamamlayacağım. Bir B olmuyor. Yani zorluyor. Bir B elli oyun daha oynamak ister. beş yüz M'de bırakacağım. Bu videonun altına benim hesabımı da kas yazıp like yorum yapmayı unutmayınız. Abi canlı yayınlara katılın, tamam mı? Canlı yayınlardaki gelen parayla da güzel bir hesapları kasarız. Aşağı yukarı iki milyon civarı para gelecek. Şuradan bu şekilde inceleyelim. Kulübümüz bu şekilde arkadaşlar. yirmi bir B paramız var. Ayıptır söylemesi arkadaşlar. Kusura bakmayın, yirmi bir milyar. iki yüz elli milyonlukta da ikinci sıradayız. İkincilik düşmez. Güzel bir ödül var. seksen dokuz saat sonra herkes ödüllerini alacak. Ülkeye girelim. Ülke genelinde abi ikincilik alamıyoruz lan. İkincilik biraz zor galiba. üç yüz yirmi dolarda üçüncü sıradayız. Şu şekilde ikinci, üçüncü sıradayız arkadaşlar. Eğer sizlerin de bu şekillerde para kazanmasını istiyorsanız hem dolar hem para, kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayınız. Bomba gibi canlı yayınlara da katılın. Mesela burada Ersin abi bir kelimeler yazmış. Selamünaleyküm. Gece internetim bitti. Canlıdan çıktım Hasan kardeş.
Çekilişle ilgili bir şeyler söyleyecekti. O kısmını dinleyemedim. Bu konuda benim de bir önerim var. Çekilişi üç kişiye çıkacak şekilde olsa kişi başına da iki yüz ya da iki yüz elli milyon kasılsa acaba daha iyi hem de heyecanlı olur mu? Ya ben çekilişte bunu açıklamaya çalışmıştım arkadaşlar. Abi ya bir B'ye bizi zorluyor, tamam mı? bir B yerine ne yapalım? Farklı farklı hesaplara girelim. Yani en düşük yüz M ve en yüksek iki yüz elli M ya da iki yüz M falan kasva-, kasalım. Bunu üç kişiye yapalım arkadaşlar. Bu videonun altına buraya kadar izlediyseniz like, yorum yapıp videolara çekilişe katılmak istiyorum yazıp oyuncu isminizi, levelinizi bırakmanız yeterlidir. Diğer çekilişimiz de devam ediyor arkadaşlar. Abi kulüpteki gelen ödüllerle şöyle bir karar da aldık. Kulüpten ödül aldınız ya abi. Ödül aldıktan sonra pazartesi günü bana Instagram'dan yazın. Instagram'dan yazın, şu kadar içerisinde çip miktarım var, canlı yayında benim hesabı kasar mısın? Abi herkesin hesabına girmeye çalışacağım. onar milyon yapıp çıkmaya çalışacağım. Aşağı yukarı iki milyon kulüpten gelir. Yani en düşük iki milyon şu an kulüpten gelir. Şu an kulübümüzü bir açalım. Evet, elli kişiyiz lan. Kulüp bayağı bir dolu da yabancılar çıkartacağım. Abi bak. Aşağı yukarı iki milyon kulüpten gelecek şekilde şöyle bir bakalım buraya. Bir dakika. Neredeydi lan bu ödüle bakacağımız yer? Şuradan mı giriyorduk? Dur arkadaşlar, şu an karıştı. Kulübe girelim. Ha, burada kurallara bakalım. Abi bir ve ondaki yüzde ellinin yüzde beşini alıyorlar. Yani on iki buçuk milyon civarı bir şeyler alacak bir ve on arasındaki. Abi diğerleri de on bir yirmi arasında yedi buçuk milyon civarı bir şeyler alacak tahminen. otuz bir ile yirmi arasındaki kişiler üç buçuk milyon civarı alacaklar ve otuz bir kırk arasında üç, yani iki iki yüz elli falan, diğerleri de aşağı yukarı iki milyon alacaklar. Evet, en düşük iki milyondayız şu an. Kural bilgileri bu şekildeydi. Arkadaşlar dediğimiz gibi sizlerin de hesabınızda parası olmasını istiyorsanız bu videolara destek çıkıp kanalımıza abone olup aramıza girmeyi ihmal etmeyiniz abi. Şu an hesabımızda üç yüz kırk altı milyon var. Son bir tane Miami paylaşacağım bu videodan sonra, onu izleyeceksiniz şu an kesitlerle. Şu an kamerayı kapatıyoruz. üç yüz kırk altı milyon on dört el Miami oynamak zorundayım lan. on dört el bizi zorlayacak ama başaracağız. Yani beş yüz M yapa gene görürsünüz. Haydi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. See you later.
Before, so many words unspoken. You took my heart, it's already broken. You don't have to wait, I can take the pain. I will surrender, let me go on a new adventure. On a new adventure. On a new adventure.
On a new adventure. Let me go, it's my time. Watch me build another life. Find another space, explore the world and find my place. Hope you find some peace of mind. Hope the night was worth your time. Threw my heart away, we won't see another day. We both know the score. We've been here once before. So many words unspoken. You took my heart, it's already broken. You don't have to wait. I can take the pain. I will surrender, let me go. It's a new adventure. On a new adventure. You'll find me dancing on my own. Nowhere to be, nowhere to go. In the rhythm, I don't think of you. Don't call me up when you're feeling blue. You used to stop this world from spinning. Like Superman, you were the only one to find the strength in all that I was dealing with this life like kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass you hold. Oh, oh, and when I fall too deep, will you be there in all to save me? A superhero in you.